Şey söyleyebilir miyim?
Söyle tabii. Ne yapacaksın?
Dışarı gitmez değil mi sesim?
E bir sesi almak mı istiyorsun? Peki peki bir on saniye, beş, çok kısa sevgili izleyiciler.
Evet.
Yani belki söylenebilecek bir şey bilmiyorum. Bir karar vereceğim.
Hayır, söylenecek bir şey değil.
Tavsiye, bir dakika. Şöyle söylenmeyecek bir şey değil, izleyicilerim de duysunlar. Yani uygun giyinmiyor. Ee, yani kıyafetle insanları yadırgamamak lazım ama açık kıyafetler giyiniyor.
Didem Hanım, e, kimsenin giyimine karışamayız.
Ben açık ve net sorayım. Ben açık ve net sorayım sana. O kadın, yani o kadın seni seni maddeye alıştırdı mı?
Hayır.
Seni erkeklere pazarladı mı?
Hayır. Böyle bir şey asla yok.
Ne yapıyordunuz orada?
Zaten izin vermem.
Zaten izin. O, oturup sohbet mi ediyordun?
Evet, oturup sohbet ediyorduk. Zaten çocukları vardı.
Tamam, gelelim, çok konumuz var. Gelelim, e, sen ilk on beş yaşında kaçmışsın, iki gün İzmir'e gitmişsin ve sokakta kalmışsın.
Evet. Evet, doğrudur.
Niye, niye gittin peki o zaman? Ne oldu? Yine evde tartışma mı oldu?
Ya şöyle bir şey. <laughs>
Sokakta kalacak kadar evde kalmak istememişsin.
Hayır, ş- e, şöyle bir şey, e, şaşırabilirsiniz buna. Ben İzmir'i hiç görmemiştim.
Tamam.
Ve çok merak ediyordum. Cidden merak ediyordum. Çocuğum zaten.
on beş yaşındasın. Annene falan babana söylemedin mi beni İzmir'e yani?
Ya birçok kez söyledim.
Evet.
Onlar hastaneye gittiği zaman falan gidiyorlardı, beni götürmüyorlardı. Zaten hastane gibi yere gidemem. O doğru da.
Sen gezmek için mi İzmir'e gittin?
Evet.
Peki sen annene babana söyledin mi? Ben oralara gitmek istiyorum, görmek istiyorum, beni götürün dedin mi?
Tabii ki de söyledim.
Ne dediler?
Hayır, şu anda olmaz.
Sen de meraklısın. Meraklı bir çocuksun anladığım kadarıyla.
Çok meraklıydım.
Ya anladım da gitmişsin ama sokakta nasıl kaldın? Allah'ın Cansu.
Sokakta kaldım zaten, korkumdan sonra karakola gittim, kendimi ihbar ettim.
Şaka yapıyorsun.
<laughs> Ciddiyim.
Bir gece mi kaldın, iki gece mi kaldın?
Bir gece kaldım.
Nerede kaldın İzmir'de, sokakta?
Parkta sabaha kadar dondum. <laughs>
Don, donarsın tabii. Aylardan ne? Kış mı? Bahar mı?
Kışında.
Kışındı. Uyudun mu? Uyuyamazsın.
Uyumadım ki zaten. Uyuklaya uyuklaya bir kaldım.
Ama parkta her şey olabilir.
Ee, şöyle küçük bir parktı.
Evet.
Yani e, neresindeydi?
Neresinde park?
Bu fuar alanı falan var İzmir'de.
Bank. Biliyorum. Ha, o bankın üzerinde mi kaldın?
O taraflarda.
Bankın üzerinde mi oturdun?
Aynen, bir kaydırakların tepesine falan çıktım sonra.
Ay, biliyorsun ama niye? Sinirden mi biliyorsun? Normal mi?
Yo hayır, çocukluk şeyim ya.
on beş yaşındasın. Çok küçük ya.
İlk kaçtığı zaman mı? Yaz günüdü. Ben biliyorum kapının eşinde sabaha kadar eşinden oturdu. İlk kaçtığın gün yaz gününde.
İlk kaçtığım değil, ikinci kaçtığım yalnız.
İlk kaçtıydı. İzmir'den karakoldan alıp geldim.
İzim işte karakol.
Ama ama bir şey söyleyeceğim. Senin bu yani normal değil ve doğru da değil bu yani. Şimdi pişmansın herhalde bunu yaptığın için.
Ya tabii ki de pişmanım.
Hı hı.
Kimse kaçıp istemez.
Evet.
Bunu söyleyelim.
Bunu söyle çünkü
Bunu söyle.
Ben bunu rahatça söylüyorum. Cidden bak, herkese söylüyorum burada yani. Yani kaçmayın. Durduk yere cidden kaçılmaz. Ben durduk yere kaçmadım ama.
Neden? Annem baban yüzünden gittin.
Evet.
Peki sokaklarda ilk kalışın bu değil galiba. Her gittiğinde sokaklarda mı kaldın, birilerine sığındın mı?
Ee, bazı zamanlar evet kaldım, sokakta kalmak zorunda kaldım çünkü kimseye güvenemiyordum.
Kimseye güvenemiyorsun.
Hala daha güvenemiyorum.
Güven duy.
Güven problemi şu an bende zaten sıfıra indi.
Şimdi Koray Sarı'nın yanına gittiğinde, tanıştığında onunla kaç yaşındaydın peki? Koray'ın yanına.
Koray Sarı'nın e, yanına gittiğimde on altı on yedi falandım.
Çok küçüksün o zaman. Bir sene, iki sene sonra, bir sene sonra falan Koray'la tanışıyorsun.
Aynen.
Bu arada Koray'a yardımcı oluyorsun. Eşi hamile. Fatma galiba eşinin adı.
Aynen eşi...
Fatma hamile. Peki Koray Sarı'dan siz haberiniz. Annen anlattın mı?
Hayır.
Yok mu? Çocuk izlenim bak.
Şöyle bir, bir dakika.
Şimdi bana sakın söyleme, dur bir dakika.
Bir dakika.
Bir dakika dur.
Hı.
Çocuk izlenim merkezine geldin. Koray Sarı'yı öğrendin. Beni orada kamera karşısında kapalı bir yerde gözlemci, avukat ve e, yanımda polis olarak sorguya alındım. Sen de biliyorsun bunu. Niçin alındığımı da biliyorsun.
Karıştırdım.
Yok muydu haberin?
Ya sen bir kere sakin olur musun?
O zaman ben şimdi açıklama yapma. Didem Hanım sana sorduğunda vardı haberim diyeceksin.
Ben söyleyeceğim. Ben söyleyeceğim.
Yoktu demeyeceksin.
Bir şeyler söyleyeceğim. Ben bir şeyler söyleyeceğim.
Var mıydı yok muydu Sabriye?
Karakolda öğrendim zaten ben. Koray Sarı'dan olduklarını.
Bak varmış işte.
Ben karakolda önceden bilmiyordum.
Öncesini sormuyorlar Sabriye Hanım.
Ya sabır.
Şu ana kadar böyle birini biliyor muydunuz, bilmiyor muydunuz diye soruyorlar.
Ondan önce bir gün yolda oturuyorum.
Ya Sabriyeciğim biliyor muydun bilmiyor muydun canım ya, bir öz eleştiri yap.
Bir, bir dakika. Biliyor mu demesi bu kadar zor. Ya karakolda öğrendim.
Kızım kusura bakma de, öğrendim ama buradan söyleyemedim de, utandım de.
Karakolda öğrendim.
Yani duygularını bir paylaş, bir paylaş. Duyguları paylaşmak kötü bir şey değil.
Karakolda öğrendim. Orada kaldığını bilmiyordum.
Bazen insanlar e, bu durumlara da düşebilirler. Biz empati yapıyoruz, seni yargılamıyoruz. Bak biz burada kimseyi yargılamıyoruz.
Yok karakol.
Seni de yargılamıyorum kızım, seni de yargılamıyorum.
Biliyorum.
Ben benim kızımdan küçüksün.
Biliyorum.
Yani sizi yargılamıyoruz, anlamaya çalışıyoruz. Yaşadıklarınızdan insanların ders çıkarmasını istiyorum. Bu program niye var? Allah aşkına insanlar çocuklarına, kızlarına sahip çıksınlar ve yaşadıklarından ders çıkarsınlar. Ben sizin yaşadıklarınızdan, senin yaşadıklarından, senin yaşadıklarından, Rukiye'nin yaşadıklarından yemin ederim Allah, yani ne, yani kutsal kitap üzerine yani yemin ederim, yani namusum üzerine yemin ederim, vicdanım üzerine yemin ederim dersler çıkartıyorum. Her yolda gittiğimde sizleri düşünüyorum.
Ben de çıkartıyorum zaten.
Bu program ya gerçekten çok acı şeyler yaşıyorsunuz. İnanıl, inanılmaz şeyler yaşıyorsunuz ama yaşıyorsunuz.
Kimse yaşasın istemiyor.
Bazen bana soruyorlar, diyorlar ki o gerçek mi? Rukiye gerçek mi? Vallahi gerçek. Vallahi gerçek, sizin gibi benim gibi insanlar ama yaşamışlar. Hayat onlara her şeyi gösteriyor, maalesef gösteriyor.
Öyle.
Senin kızın da bunları yaşadıysa bu seni küçük düşürmez.
Dayanma gücü versin kızlara.
Bu seni yani paylaş duygularını ne olur Sabriye ya.
Yok zaten ben onun tedavi olmasını istedim.
Ya kızının orada kızının orada boğazına bıçak dayamamış mı senin bu Koray Sarı?
Yaptırdım.
Evet.
Boğazına bıçak dayamış. Sen bunu orada öğrenmişsin. Bunu bize neden söylemedin ya?
Hayır ben bıçakla yadığını bilmiyorum.
Aa, bilmiyor mu?
Hayır.
Bilmiyorum.
Ha?
Ben
Ben açıklama yapmak istemiyorum
Cansu.
ben bilmiyorum.
cidden artık.
Karakolda da duymadım.
Çünkü e, çünkü psikolog eşliğinde benim e, ifadem alındı.
Bir daha Cansu'yu dinleyeceğim. Ha Cansu'cum ya.
Çocuk izlenim merkezine e, Çide, Çödem'e gittim ben.
Evet.
İzmir'de biliyorsunuzdur.
Hepsini biliyor yani.
Yani o da vardı. Sabaha kadar nezarethanede benimle e, yani karakolda bekledi. Nezarethaneye almadılar beni. Odada bekledi. Ve sabah onun için gideceğimi de biliyordu.
Bilmiyordum.
Biliyordun.
Ben hastanenin adını da bilmiyorum şu anda.
Polisler eğer bağlanabiliyorsa söylesinler, biliyordu.
Ben hastanenin adını da bilmiyorum.
Bağlanamazlar da yani. Şimdi gelelim gelelim diğer meseleye.
Seni bir odaya aldılar, beni bir odaya aldılar.
Ali Borazan'la ilgili sen de biliyorsun, Mustafa da biliyor her şeyi. Ali Borazan da o sırada Koraylarla arkadaş.
Evet.
Ee, sen tabii ki ben senin işte sana baktım, sen hamilelik sürecinde sana bak, senin çocuğuna sonrasında baktım diyorsun Fatma'ya. Ama kocan da bana bunları bunları yaptı, Koray da bana bunları bunları yaptı deyince karısı Fatma Ali Borazan'ı çağırıyor, seni de öldürtüyor.
Evet.
Neden?
Ee, şöyle bir şey.
Ali Borazan'la Koray mı arkadaş?
Öyle değil.
Ali Borazan'la e, Fatma.
Ee, şöyle bir şey. Ee, Koray'ın karısı da yapıyor bu işi. Yasaklı maddeyi.
Aa, Fatma Hanım.
Ee, evet.
Ali Borazan'la birlikte mi çalışıyorlar o zaman?
Hayır, Koray'la birlikte çalışıyor karısı.
Peki Ali Borazan'ı seni dövdürtüyor Fatma.
Şu e, dayak yedikten sonra çocuk izlenim merkezinden çıktıktan sonra Koray'ı alıyorlar içeri. Ben şikayetçi olduğum için.
Evet. Sen, sana kim dayak attırdı?
Dayak attırma daha sonra geleceğim şimdi oraya.
Evet, peki.
Ondan sonra e, ben Ali Borazan'la birlikteyken Fatma Ali Borazan'ı arıyor.
Hı hı.
Diyor ki Cansu hikayesi, e, ifadesini geri çeksin.
Ama tanışıyorlar demek ki.
Evet, tanışıyorlar.
Heh, onu merak ediyorum ben. Ya Koray da Fatma da Ali Borazan'la tanışıyorlar.
Tanışıyorlar. Aynen tanışıyorlar.
Tamam, evet.
Zaten Ödemiş çok küçük bir yer.
Evet.
Sonra e, Ali Borazan geldi yanıma. Ali. Dedi ki ifadeni geri çekeceksin. Şimdi ma- e, e, adliyeye gideceksin. Ben dedim gitmeyeceğim. İfademi de geri çekmeyeceğim.
Sen Koray'ı şikayet ettiğin için ifadeni geri çekmeni.
Evet. Ben ifademi geri çekersem cezaevinden Koray çıkacak.
Aa, ha? Çekemez ki, küçük ama.
Ee, şimdi yaşın küçük değil mi o tarihte?
Evet.
Yaşı küçük.
on sekizden küçüksün.
Ama ben kendim şikayetçi olduğum için ona bakıyorlar.
Şimdi yok, kendin de şikayetçi olsan Çim'de de velinle birlikte şikayetçi olduğun için aslında orada annenin babanın şikayetini geri çekmesi gerek.
Ben şikayetçiyim, şeyim var. Mahkeme.
Yani boş boşuna baskı yapmışlar sana.
Evet.
Şöyle bir şey
Ama ifademi
Bu
açıklayabilir miyim?
geri
durumda da
Tamam ama biz biz biz
çektim.
sizin bunu biliyor olmanız lazım işte.
biz hikayeyi bir öğrenelim. Bir, bir izninizle bir hikayeyi bir öğrenelim, ondan sonra o detaylara geçeriz. Evet, sonra.
Ee, yalan ifade olarak yalan söylediğimi söyledim adliyede artık.
Ve Koray da çıktı cezaevinden.
Evet, yalan ifadeden bu sefer kendim e, dosya açıldı bana.
Peki Ali seni ne zaman dövdü?
İşte adliyeye gitmeden önce ben gitmeyeceğim deyince ona karşılık verince o da bir tane tokat geçirdi. Ve gözümün e, gözüm müydü bu tarafım neydi, mosmordu.
Peki seni böylesine döven bir insanın yanında neden üç dört ay kaldın?
Kaçtım, sonra beni tekrar buldu. Tekrar şiddet.
Seni tehditle mi geri aldı?
Hayır, bulduğu gibi aldı götürdü beni. Yanında silah olduğu için korktum. Yani küçüktüm.
Ha, silahla tehdit etti seni. Yani sen kendi rızanla Ali Borazan'ın yanında üç dört ay kalmadın o zaman.
Yani kalmadım. O ilk dayaktan sonra kalmadım kendi rızamla asla.
Fatma Hanım da diyor ki işte şey nişanlılardı, ellerinde parmağında yüzük takmışlardı diyor.
Evet takmıştık ama o bana dayak attıktan sonra hatta ben yüzüğü de çıkardım. Yüzüğü de takmadım bu sefer.
Hatta Fatma Hanım başka şey söylüyor. Annesi diyor ki e, bu arada Ali Borazan e, şu anda ekiplerimiz size yakın bir yerde ama canlı yayın teklifinde bulunduk. Biz tek taraflı yayın yapmak istemiyoruz. Herkesi dinlemek istiyoruz. Sizin yanınıza yakın bir yerde.
Tabii ki de.
Şu an yayını da takip ettiğinizi tahmin ediyorum. Hakkınızda birazdan çok daha ağır iddialar olacak. Özellikle Özlem'le ilgili, Özlem'i de dinleyeceğim ilerleyen dakikalarda. Özlem'i de orada zorla tuttuğunuzla ilgili e, Cansu'nun da öyle ifadesi var. Dün de onu söyledi. Şu anda Cansu'nun anlattıklarıyla ilgili de siz cevap hakkınızı kullanabilirsiniz. Ama annem, annenizle yaptığımız röportajı ekrana getireceğim. O yüzden e, yayın davetini kabul ederseniz ekibim de yanınıza gelecek. Bütün iddiaları tek taraflı yapmak istemiyorum. Ama sonuçta seni neden silahla, e, ya insan sevdiği birini silahla yanında tutmak istemez, onu kullanıyorsa yanında tutmak ister. Sana ne yaptırıyordu Ali Borazan?
Ee, şöyle dedi. Bir kere benimle yüzük taktın dedi. Bir daha geri dedi. Ben istesem dedi çıkartabilirsin dedi. Beni bırakabilirsin dedi.
Bu
Ben istemedikçe dedi beni bırakamazsın.